Annelerin belki de en kaygı duyduğu şeylerden bir tanesi sütüm var ama çocuğuma yetirebiliyor muyum fikridir. Bu da çok anlaşılabilir. Özellikle ilk bebeğini eline alan bir anne için. Burada bazı yönlendirmeler yapalım, annelerimizin bilgisi olsun isterim. Şimdi bebeğinizi eğer emzirme pozisyonuna aldınız, bebeğiniz memeyi emiyor ve gayet güzel dudakları açıldı, memeye çok güzel bir şekilde oturdu, çektiğini hissediyorsunuz, sütünüzün indiğini hissediyorsunuz. Bir yerden emzirirken diğer memeden süt geliyor. Bunlar genelde sütünüzün bol olduğunu gösteren işaretlerdir. Aynı zamanda çocuk iki üç çekim yapar, iki üç çekimle bir yutkunma yapar. Bu da o lık lık diye sütün aşağı indiğini duymanız yine bebeğinize güzel süt gittiğini gösteren şeylerden biridir. Ama bazı anneler diyebilir ki ben bunları hissediyordum ama yine de benim sütüm yetmedi. Biz o zaman hangi kriterlere bakıyoruz? Doktor olarak diyoruz ki kabaca ailelere, siz de bunu hesap edebilirsiniz. Hatta belki evinizde tartı vardır. Tartıyla bile bulabilirsiniz. İlk altı ayda yirmi otuz gram günde bir bebek kilo alıyorsa çok iyi diyoruz. İkinci altı ayda da on beş yirmi gram günde kilo alıyorsa bu çocuk gayet güzel gidiyor diyoruz. Tabii bu, bu dediğim rakamlar ortalama rakamlar. Yani çocuk günde kırk gram, elli gram alarak giderken bir sonraki ay yirmi otuz grama düşüyorsa ah işte o zaman acaba sütümüz azalıyor mu diye düşünmeliyiz. Yani bir bebeğin iyi büyüyüp büyümediğini tabii ki doktor kontrolleriyle, tabii ki boy, kilo, baş çevresi bu kontrollerle ve büyüme çizelgesiyle takip etmeliyiz. Ama yine evde takip etmek isteyen, doktor kontrolüne daha zamanı olan annelerde en dediğimiz temel şeylerden bir tanesi neydi? Kaka değil ama çişinin kontrolü. Yani bir bebek ilk gününde bir tane bezi tam çişle doldurmalı. İkinci gününde iki çiş, üçüncü gününde üç çişli bez, dördüncü gününde dört çişli bez, beşinci gününde beş çişli bez, altıncı gün ve daha sonrasında günde en az altı tane çişli bez. Eğer çişli bezinin ön kısmında bir kızarıklık görüyorsanız buna biz ürat kristali gelmiş diyoruz. Bu kan değildir ama aileleri panik eder. Orada süt az kalıyor demektir. Lütfen daha fazla emziriniz veyahut da takviyede bulununuz. Eğer çiş kokuyorsa, çiş koyu renkli ise ve çiş sayısı az ise lütfen doktorunuzla konuşunuz. Anne sütü yetmiyorsa onu takviye edecek alternatif yöntemleri planlayınız.